Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rutso. Bugün sizlere nasıl birisi olduğumu veya ne zaman, ne için, neden YouTube kanalı açtığımı söyleyeceğim. Benim kanalımın ismi Rutso. Bana yani herkes Rutso diyecek çektiğim tüm videolarda. Bunu yanlış anlamayın. İsmimin söylenmesini istemiyorum. Ama yüz abonede yüzümü ve ismimi söyleyeceğim. Ama yine de bana e, Rutso demeye devam edecekler. Toprak'la birlikte, yani Toprak Videolar YouTube kanalı var. Toprak Videolarla birlikte Brawl Stars kanalı çektik. Ve P U B G de çekeceğim ama tek başıma. Ama Toprak da yanımda olabilir. Ama e, Brawl Stars ya da P U B G mi onu söyleyin. İkisi de istiyorsanız e, ikisi de yazabilirsiniz yorumlara.